Geleceğe şahlanan gençliğimin onurudur.
Bugün yine Cumhuriyeti kutlayacağız. Allah'a binlerce şükür. Fakat son birkaç gündür ilçemizde yaşadığımız sıkıntıları Rabbime binlerce şükür olsun ki herhangi bir sıkıntı olmadan, herhangi bir kayıp yaşamadan atlattık. Saldıranları öldürdük. Yanan kısımları söndürdük. Binlerce şükür. Yaralımız yok. Gazimiz küçük noktalarda var ama onlar da bizi etkileyen nokta değil. Onun için Cumhuriyet'in 97. yılında her şeye rağmen ayaktayız. Kutlayacağız. Kutlamaya devam edeceğiz. Atalarımızdan ulusumuza kalan en büyük miras ve vazgeçilmez bir ulusal değer olan Cumhuriyetimizin 97. yıl dönümünü hep birlikte büyük bir coşku ve gururla kutluyoruz. Tarihimizin en büyük ve kapsamlı çağdaşlaşma hamlesi olan Cumhuriyet, getirdiği yenilikler ve atılımlarla bilime, akılcılığa ve özgür düşünceye dayalı çağdaş Türkiye'nin mayasını oluşturduğu gibi azmin, kararlılığın, fedakarlığın, birlik, beraberlik ve egemenliğin sembolü olmuş, Türk insanının ufkunu genişletmiş, ekonomik, sosyal ve siyasal yaşantımıza ivme kazandırmıştır. Bu itibarla milletimizin şanlı tarihindeki en önemli dönüm noktalardan birisi olan Cumhuriyetimizin 97. yıl dönümünü gurur ve heyecanla idrak ettiğimiz, coşkusunu en derin duygularla yaşadığımız bu günlerde inanıyoruz ki hem Cumhuriyet değerlerimizin bütünlüğü hem de birlik, beraberlik, kardeşlik ve dayanışma içerisinde hareket etme gayretimiz her türlü zorluğun, zorbalığın ve zorbalığın ötesinden gelmesini sağlayacaktır. Asırlar boyunca bir hayli nifak oyunlarını bozarak, ki bugünlerde görüyorsunuz, birebir İskenderun'da daha yaşıyoruz bunu. Vatan ve milletin bütünlüğü yolunda kararlı adımlarla yürüyen bu kutlu millet, Cumhuriyetle birlikte müreffeh bir seviyeye erişme çabasını muhtaç olduğu kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur düsturuyla bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da sürdüreceği şüphesizdir. Bu manada gönülleri kaynaştıran büyük bir adalet ve barış medeniyetinin mirasçısı olan bizler, kardeşçe birbirimizi kucaklayarak, birbirimize sımsıkı kenetlenerek, güzide ülkemizi aydınlık yarınlara hep birlikte taşıyacak, birlik, beraberlik ve bütünlüğümüze, demokrasimize, barışımıza, kardeşliğimize hep birlikte sahip çıkmaya gayret göstereceğiz. Bu duygu ve düşüncelerle Cumhuriyetimizin 97. yıl dönümünde milletimizin sahip olduğu tüm değerlerle hissettiği bu coşku ve heyecanın gönül dünyasından hiç eksik olmamasını temenni ediyor. Bu müstesna günde Cumhuriyeti en büyük eserim diye tanımlayan Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları başta olmak üzere kutsal vatan topraklarımızın bütünlüğü ve Necip milletimizin selametinin canlarını feda ederek şehadete irtihal eden tüm aziz şehitlerimizi rahmet ve minnetle anarken, şehadete şahitlik eden kahraman gazilerimizi de şükran ve saygıyla anıyor. Birlik, beraberlik ve kardeşlik içerisinde aydınlık yarınlara emin adımlarla ulaşmamız temennisiyle tüm halkımızın Cumhuriyet Bayramı'nı içten dileklerimle kutluyorum. Teşekkür ederim.